Merhaba, ben diyetisyen Ela Ertem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım tarif hem oldukça doyurucu hem de diyetinizi bozmadan misafirlere dahi servis edebileceğiniz çok güzel bir tarif.
For all time's sake.
Fırında tavuk yapacağız bugün. Elimde 3 orta boy havuç ve 3 orta boy patates var. Bunu böyle gördüğünüz gibi küp küp doğradım. Bir tatlı kaşığı zeytinyağında da karıştırdım.
As time goes by.
Şimdi tavuklarımı bir güzel yağsız tavada terbiyeliyorum. Altını üstünü güzelce hafif bir şekilde kızartıyorum. Daha sonradan da aynı şekilde onları da tepsime alacağım.
It's been a long time.
Şimdi ikinci postama başlıyorum. Yaklaşık 1 kilo 200 gram kadar tavuk incikten yapıyoruz.
Some of the old
10 kişiye yetecek kadarlık bir yemek elde etmiş olacağız.
For all time's sake.
Dikkat ettiyseniz hiçbir şekilde yağ vesaire koymadım. Tavuk kendi yağını ve suyunu salıp zaten onun üzerinde kendiliğinden pişiyor.
As time goes by. It's been a long time. Some of the old songs, Sam.
Şimdi tavuklara yer açıp hafifçe çukurlaştırarak sebzeleri üstüne ve çukurların içine yerleştirecek şekilde dağıtacağım.
For all time's sake. As time goes by. It's been a long time. For all time's sake.
1 su bardağı kadar dondurulmuş veya konserve olan bezelyemi üzerine dağıtıyorum. Elbette eğer mevsimindeyseniz kesinlikle taze olanını tercih etmenizi öneririm.
It's been a long time. For all time's sake.
Tuzunu ve karabiberini ilave ettikten sonra doğru fırına yolluyorum. 180 derecede patatesler ve havuçlar hafif kızarana dek pişecek.
Long time.
Fırından almadan 2 dakika evvel çeçil peynirimi de üzerine dağıtıp tekrar fırınlıyorum.
As time goes by.
Ben çeçil peyniri tercih ettim bu seferlik. İsterseniz siz 100 gram kadar kaşar peyniri de tercih edebilirsiniz. Ama ben çeçil peynirini de gayet yakıştırdım.
Been a long.
Üzerini dereotuyla süsledikten sonra, yani bütün tepsiyi iyice dereotuna <laughs> boğduktan sonra servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.
Some of the old songs, Sam.
Sosyal medya hesaplarımı takip eder ve videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
As time goes by.